Abim. Ya tekrardan geçmiş olsun. Nasıl oldun abi? Az daha iyi misin?
Bir şey yok Adem, ne olacak?
Maşallah, maşallah. İlhan Beygil'in yanından geliyorum abi.
Diyeceklerim var diyorsun. İyi söyle.
Siz karışmayın, ben halledeceğim dedi.
İyi işte Adem, ne güzel. Herkes bir tarafından tutarsa daha çabuk hallolur.
Yok abi, bak gözünü seveyim öyle değil ha. İstemiyor İlhan Bey. Hem sizin şu çatışma şeyini duyunca şey etti yani. Kızdı yani. Döküle kalsın İskender dedi. Para dedi benim oğlumun canından kıymetli mi dedi. Anay dedi. Kurban olurum dedi. Ben dedi onun aldığı nefesin köpeği olurum dedi, köpeği.
Ulan uydurma. Babam bir şey demiştir de böyle dememiştir.
Bıh. E dedi abi. Bak vallahi kırılıyorum ama. Yani sen beni iyice ıskartaya çıkarttın. Hayır el alemin bebesiyle vuruşmaya gidiyorum. Dediğimi yalan belliyorsun. Hayır yani zaten moralim bozuk. E, gurbetteyim, bu İstanbul'a bir türlü kanım kaynamıyor. Ben sana bir su getireyim abi.
Efendim İrem.
İlhan. Cihangir hastaneden çıktı.
Biliyorum.
Keşke teşrif edip kendin görseydin. Gerçi biliyorsun, bu da bir şey. Bilmeye de bilirdin.
Sabah sabah beni sinirlendirme Gülay. Cihangir beni dinlemedi. Hata üstüne hata yaptı.
Bize saldırıyorlar. Çocuk hiç olmazsa bir şey yaptı.
Benim dediğimi yapsın. Ben ne lazımsa yaparım.
Aç.
Nereye gidiyorsun? İlhan!
Ya İrem, söylediğini anlamıyor değilim. Anlaşılmayacak bir şey yok zaten. Tamam, ben de onu diyorum. Şu anda benim bir işim var. Tamam mı? Ben seni sonra arayacağım. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Yenge de perişan oldu tabii.
Adem, babamla başladın. Yenge menge dedin. Gurbet dedin. El alemin bebesi dedin. Ne yapıyorsun oğlum sen vıt vıt vıt?
Ya yok haklısın abi. De bak hele. Ya biliyorsun sen beni. Ya ben öyle az dur diyemem kendime. Benim içimde bir bozkır, böyle hırıl hırıl bir çiçek daha. Ya abi sen beni o gün orada bıraktın da bu bebeğiyle bastın gittin ya. Heh. Benim trafom mırafom gitti. Çekmez oldum. Disconnect Adem yani.
Kanım diyorsun.
He onu diyorum. Tanımıyoruz, etmiyoruz, işe koşuyoruz. El alem. Ya hırlı mı hırsız mı nereden biliyor abi?
Artık biliyorum Adem. Ölebilirim demedi. Bana ne demedi? Niye demedi Adem?
Ya gözünün yağını yediğim. Ben de onu soruyorum ya. Niye demedi abi? Abi ata arpa gerek yiğide pilav. E bu gobel ne örüyor? Abi bak böyle bebe olmaz. Olmaz. Menfaati ne bunun? Ya benzini ne bunun?
Doğru. Çağır şunu.
Hayır gözünü seveyim. Şş, efendi. Lan gobel. Gel hele gel.
Gel. Geç otur. Sen de otur Adem.
Eyvallah abi.
Bir şey istedim. Sağ olasın ikiletmedin. Bizden aylık alacaksın. Cesaretine, fedakarlığına bedel biçemem. Ama seni mutsuz etmeyecek bir aylığın olur.
Eyvallah.
Ben bana değil, işe sadakat gösterilsin isterim. Hepimiz için gücün hakkını verirsek birbirimize sadakat göstermiş oluruz.
Bana uyar.
Güzel. O zaman gelelim yapacağımız işe.
Ne demek bir daha olmayacaklar? Ha? Ne demek? Kamyon devrilmiş. İtibarım sıfıra inmiş. Bir şey emretmişim. Yanımda çalışan dünya kadar para ödediğim adamlar yapamamış.
Bir daha olmayacak abi.
Ha? Bir daha olmayacak tabii. Bir daha olmayacak, olmayacak tabii de. Bakalım siz burada olacak mısınız? Sen gidin lan. Siz de gidin.
Marabayla konuşurken yanıma gelme diyorum değil mi kızım? Hı? İnadına geliyorsun, onu da biliyorum. Bilemediğim nereye vardırmak istediğin.
Personeli azarladığın yetmedi mi baba?
İş konuşuyoruz evladım.
Paramı kaybettin.
Neden soruyorsun, para mı isteyeceksin?
Kalbine vuracak diye korkuyorum.
Kabahat bende. Sana bu rahatlığı, bu gevşekliği veren benim.
Senin şu kamyonu Cihangir mi devirdi?
Bu laflar benim ağzıma yakışır. Ben sokaktan geldim. Ama seni en iyi okullara gönderdim. Sen niye? Hey kurban olduğum Allah'ım. Ya millet kızını gelin olur, ev veririz, dursun şurada diye kıstırır. Biz dedik ki durmasın, koşsun, tutsun, koparsın. Al işte İskender, al işte.
Üç günde bir söylüyorsun biliyor musun? Üç günde bir. Cihangir arıyor.
Alo.
Alo İskender Bey, nasılsınız? İzniniz olursa sizden bir ricam. Bir de kabul ederseniz bir özrüm olacak.
Söyle bakalım.
Şimdi bir şeyler oldu. Yani böyle olsun istemezdim. Adam gibi biliyorum siz de istemezdiniz. Ben kendimi korudum. Maalesef can kaybı oldu. Keşke olmasaydı. Ama daha fazla sürsün istemem. Sonuçta büyümüşsünüz. Bir hal çaresine bakarız. Şimdi izniniz olursa yanınıza gelip hatırınızı sorayım istedim. Özür dileyim. Telafi etmem gerekiyorsa telafi edeyim diyorum.
Bu dediklerin nasıl olacak Cihangir?
Vallahi siz nasıl isterseniz öyle olacak İskender Bey. Sizin istediğiniz yani size ait bir yere geleyim, diyeceklerimi yüz yüze söyleyeyim diyorum.
İyi. Akşam benim etçiye gelin. Yemek yer konuşuruz.
Ne diyor?
Senin sporun yok mu kızım? Git esnesene sen. Çakralarını makralarını aç. Hayat çok zor, kolay mı öyle? Hadi bakayım, hadi. Tamam. Nereden aldınız bu eti? İyiymiş. Ha, çayır çimen görmüş bu.
Bal damlıyor ağzından abi, bal, bal. Bak İlhan Beygil nasıl sevinecek. En doğrusunu, en şahanesini yaptın abi.
Hadi bakalım.
Nereye?
Dolaşalım bakalım Adem.